Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kırmızı paket hazırladım. Şimdi sizlerle beraber onu açacağız. İlk önce bunu açalım. Böyle bir toy box bilekliğimiz çıktı. Böyle toy boylu. Şimdi toy box'umuzu açıyoruz. Kırmızı renkte. Kırmızı paket olduğu için kırmızı aldım. Sakızımız. Böyle. Şimdi oyuncağını gösteriyorum size. Böyle bir kırmızı anahtarlık, toylalı. Burada mı göstereyim? Böyle bir lip balmım var. Böyle Nivea markası. Bunu açalım. Böyle bir kırmızı kalem çıktı. Abone olun. Şimdi böyle bir şey. Böyle bir ananaslı toka çıktı. Bu biraz büyük arkadaşlar. Böyle bir Filenin Sultanları'nın defteri çıktı. Ben çünkü voleybolcu olduğum için bunu aldım. Şimdi bunu açıyorum. Böyle bir toy box'lu çanta çıktı kırmızı. Ve son paketimiz. Böyle bir krem çıktı. Dur, başka var mıymış? Yok. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.